Sayın Vedat Bulut, Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri, sizi konuşmaya davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın milletvekillerim, saygıdeğer sivil toplum örgütü önderleri, meslek örgütlerinin başkanları, derneklerin başkanları, değerli basın mensupları. Bugün her gün 200 kişinin üzerinde insanı toprağa verdiğimiz bir dönemdeyiz. Ve bir uçak düşse haber olur ama artık 20 aydır kanıksadık. Bir nevi alıştık. Hiç kimse bunun hesabını sormuyor. Bu sosyal cinayetlerin, pandemide kaybedilen nüfusun sayısını sormuyor. Peki niçin vefat ediyor bu insanlar? Filyasyon yeterince yürütülmüyor, istihdam yeterince sağlanmıyor. Bugün burada Türkiye'nin umudu olan gençlerle birlikteyiz. Türkiye sağlığının umudu olan gençlerle birlikteyiz. İstihdam bekliyorlar. Onlar istihdam edilmiş olsaydı filyasyon yeterli yürütülebilirdi ve bu insanlarımız pandemiden korunabilirdi. Birinci basamak hizmetler, koruyucu sağlık hizmetleri öncelenerek Türkiye'de pandemiyle mücadele edilebilirdi. İşte görüyoruz 740 bin kişilik bir sağlık ordumuz var ama iş verilmemiş. Halbuki Sağlık Bakanlığı'nda buna ihtiyaç var. Türkiye'de sağlık personeline bir ihtiyaç var. Tüm genç arkadaşlarımızın yanında olacağız bu mücadelede ve umarız ki uygun bir dönemde, belki bu kapitalist sistemin, neoliberal sistemin hükümetiyle olmasa bile en erken dönemde onların istihdam edilmesi için çalışmamız gerekiyor. Pandemi belasından kurtulmamız gerekiyor ve hepsine başarılar diliyorum. Mücadelelerinde yanındayız. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.